Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Böcek Simulator gibi bir şey oynuyoruz. Little World. Tatlı bir oyuna benziyor. Bir dakika, bana ne oluyor şu an? Ha?
Ya siz almayın Allah'ını seversen.
Level atladık, şöyle bir şey olduk da şu an sinir oldum oyuna. En iyisi şöyle devam edelim. Bir topladım. Bunu da buradan toplanınca level atlayacağız mı diyecektim. Atlamadık arkadaşlar ve atladık. Ateş böceğine dönüştük.
Oo,
Şöyle şunu alalım.
İstiyoruz Yusuf, seni az önce gördüm ben. Aha.
Ay! Sen de mi turuncu oldun?
Evet.
Oğlum sen çok çabuk kastın.
Şu göl kenarına gidesim var. Aa, kutu buldum, kutu buldum, avantaj bende.
Hani benden birazcık daha güçsüz.
Tamam, buldum. Little World kodlarını.
Aa, arenaya geldik. Oha lan, bu nasıl bir oyun?
Oha.
Bloklar yok oluyor.
Pika Ladybug yazdığın zaman tam olarak bir saat boyunca iki kat XP veriyor.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu ne oğlum? Ne biçim bir şey bu? Blok yok etmece oyunundayız. Ama çok çabuk bloklar yok oluyor.
Ve tamamdır, girdim şimdi.
Aa!
Spider 10K.
Bakalım.
Hadi. Oğlum bu muydu yani? Hiçbir şey. Evet, neydi?
Spider 10K'da 750 yıldız alıyorsun. Çok hızlı gelişme. Thank you 20K var. <gasps> Yusuf 5K World yazdığın zaman bir tane level veriyor.
Oha. Arkadaşlar örümcek olduk. Ay karınca. Başka ne vardı?
5K World.
Başka?
Başka dur bakayım. Bir level atladım. Oha!
Level kaç oldun bu arada?
22.
Ben 21 oldu.
Yusuf baksana şuna.
Ya gördüm.
Hı. Neyse. Release var. 500 token veriyor.
Tamam.
2K bug var.
Release. 2K bak. Arkadaşlar siz de durdurup bakalım. Oha! 2K bak 1000 tane token verdi. Oo. Ve kırmızılı karınca dönüştük. Ateş karıncası.
Release ve
Of, bir sürü paramız oldu. Bu kodları mutlaka kullanın. Çok pis ilerleyebiliyorsunuz. Petmet.
2K bug.
Sonra tekrar bakmak istiyorum. Aa, ama Robux'la yıldız da alabiliyor mu?
1000 token verdi. Şu an 3000 token'ım var.
Benim 3500. Ne alabilirim diye düşünüyorum.
Oha, Sünger Bob emotu var.
Aa bir dakika. Pieces emote.
Ben bunu beğendim.
Ben bunu aldım.
Bunu da aldım.
Arkadaşlar size şimdi bir şey göstereceğim. Bakın. Like atana bu. Kalp. <laughs> Like atın, like. Like. Biraz video uzun sürebilir diyecektim. What the hell? Legendary chest buldum. Legendary.
Neredesin Yusuf?
Bilmiyorum. Bana hover aldım. Legendary efsanevi chest. Çok pis level atlarız bununla.
Yusuf neredesin? Bir etrafını söyle.
Bilmiyorum. 505 canı var. Ne yaptın sen? Bu arada sen kaç levelsin?
22.
Evet biz de 22 olduk ve gergedan böceği. Tam devam ki kasmaya.
Evet. Ben
16-16 kasıyoruz.
neredesin Yusuf? <gasps> Oha! Yusuf şu ortaya bakabilir misin şu böceğe?
O ne?
Bak şöyle bir şey. Şöyle hayvan gibi bir şey.
Oha, o oyunun son böceklerindendir.
Bakalım. 88 level'in böceği.
Oha, ben bu arada level atlayacağım. Ucundayım. Ve atladım. Bu sefer sarılı bir gergedan böceği.
Tam bilemedim ki.
Evet, şimdi gene level atlıyoruz ve ne oldum? Kahverengili değişik yani değişik bir gergedan böceği oldu.
Bir yer buldum ben.
Evet, şarjımız azaldı.
Orayı ben hemen kapayım. <gasps> Tamam, alırım alırım alırım.
Evet ve kırmızı bir gergedan böceği oldu.
Alırım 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 alırım. Hop sen de gel bakayım.
Bu videonun sonuna gelelim bence artık. Yani güzel oyun. Bayağı bir ilerledik. 25 levele kadar geldik. Ben birazcık kasılırım.
Ben aldım. Let's go, can dolduruyorum.
Hatta dur bir dakika.
Gel.
Bir sessiz ol.
Gel ben seni alayım. 191.
Bir
Çok canım, çok az canım var. Let's go, tamamdır.
sessiz ol. Belki bitirmem arkadaşlar. Yani şimdi lan bir bağırma, bir sus.
<gasps> Aa, aa, aa. Abi ama abi 2000 vurdu yuh.
Ben şu an level atlayacağım. 26 olacağım. Sonra videoyu durdurayım. Ben kasılıp geleceğim arkadaşlar. Size güzel bir şey olduğum zaman videoyu açarım gene. Yani kasılacağız biz.
Çünkü hani kasan yani bayağı uzun sürecek öbür türlü.
Evet o.
Legendary Chest'i gördüm bu arada. Legendary Chest.
Evet ve oha, bu ne? Dikenli bir böcek olduk.
Legendary Chest gördüm bak Yusuf. Legendary Chest.
Her neyse, o zaman ben burada videoyu durdurayım.
Oha, efsane bir şey oldum.
Daha çok var. O zaman ben arkadaşlar tekrardan birlikteyiz gördüğünüz üzere. Evet. Evet. Bana dalma lütfen. Please bana dalma. Bana dalma. Bana dalma. Bana dalma. Gördüğünüz üzere. Bir durun ya. Bir dakika. Öldür beni. Gördüğünüz üzere oyunu bitirdim. 92 level olduk. Şimdi size tek tek böcekleri göstereceğim. Yani son bir tane böcek kaldı. O da şu an göstermeyeyim. Arkada kasılıyorlar. Onları göstermeyeyim. Sürpriz olsun. Bana da sürpriz olsun. Heh, tamam, iyi. Şöyle göstereyim. Biz buradaydık. Bundan sonra böyle Karanlık hali. Sonra burada iskelet sineğimiz var. Şöyle. Gördüğünüz üzere. Ve böyle altın diyormuşum ya. Pembiş bir kelebek var. Sonra yeşilli hali var. Sonra bu da karanlık hali var. Sonra burada Yusufçuk böceği var ama kum fırtınası. Sonra onun mavisi. Bayağı bir böcek var. Obsidiyeni. Bir önünden çekilirsen. Sonra eşek arısı var. Uçsaydı çok güzel olurdu. Ve sırada örümcekleri geçiyoruz. Gördüğünüz üzere. Burada sıçrayan örümcek var. Allahu Ekber. Tamam. Şöyle uzun bacaklı bir örümceğimiz var. İğrenç. Bazı kişilere göre. Bak bu çok havalı. Şu sırtındaki şey. Çok sevdim ben bunu. Ev örümceği. Sonra bu da zıplayıcıymış. Sonra bunun mor hali. Bunun bacakları çok ince ama. Sonra bu da tarantula. Şöyle dişleri. Ya bu oyunu çok sevdim de yani çabuk bitti ve yani gördüğünüz gibi animasyonları falan çok güzel. Böyle vuruyor, ayak yürüme efekti falan. Burada kırmızılı hali var. Gerçekten çok havalı. Burada şu ev örümceğine benzeyen bir tane örümcek var. Sonra karadul var. Sonra bunu hiç sevmedim ben. Yani yengeçe benziyor. Ve bunun mavisi ve kırmızılı siyahlı hali var. Bu da robotik örümcek gibi bir şey. Gayet güzel. Bunun mor hali ve sarı hali. Ve sonra Lurian diye bir şey var burada, pembeli. Bu da güzel aslında. Ağzı falan. Bunun volkanik hali varmış. Bir de gece hali. Sonra burada Korrax diye bir örümcek var. Ultra örümcek gibi bir şey. Şunları biraz öldürelim değil mi? Şöyle emojiler de var. Bu çok havalı. Böyle ultra örümcek gibi altında böyle bir şey var. Sonra bunun beyazı var. Sonra sarısı var. Sonra taş böceği gibi bir şey geliyor. Bu arada bunlar bana vuruyor. Hemen temizleyelim şöyle. Taş böceği, kaya böceği gibi bir şey. Sen de gel buraya. Gel. Gel. Tamam. Çok havalı. Ve bunun magma hali.
Ve karanlık yani şey kabus hali gibi bir şey. O kadar güzel. Bakın bunu da çok seviyorum. İskelet örümcek. Vallahi süper. Sonra böyle bir örümceğimiz var. Sonra bunun morlu hali var. Bu çok tatlı rengi falan. Çok güzel. Sonra burada görünmez bir sarı örümceğimiz var. Bu da aynı şekilde. Ama bunun bir özelliği var. Akşam olduğunda siyah oluyor. Sabah olduğunda şeffaf oluyor. Hatta şey sabah olduğunda mesela burada yürüyor diyorum, gözükmüyor bile doğru düzgün. O yüzden çok güzel, havalı. Böyle hemen yerimize gidelim. Çünkü güvenli bölgede göstereyim ya da burada göstereyim, ne olacak? İşte böyle. Ondan sonra böyle dünya yiyici diye bir örümcek var, pembiş. Ve bunun yeşillisi var, radyoaktif örümcek gibi bir şey. Ve bundan sonra da böyle Ferocious Dweller diye bir şey var. Çok cool. Ve benim en son sahip olduğumda Thunder Dweller. Bundan sonra son bir tane kalıyor. Ondan sonra da oyun bitiyor ve şimdi alacağız onu. Hemen şöyle alalım. Bu arada çok havalı ya. Şöyle canına bakalım. 20.000 can, 29 hız, 61 sıçrama yeteneği, yani şöyle 3000'de hasar. Sen ne yapıyorsun? Tek attım bakın. O kadar güçlüyüm ki. Şöyle otokliği alıp kasılalım. Aldık. Allah Allah. Bu arada level atlıyoruz. Ve atladık. Wow my god. Flaring Dweller diye bir şeymiş. 21.000 can, 30 hız, 61 zıplama ve 3200. Bu arada Inf level diye bir şey açıldı. Ona bakmak istiyorum. Nasıl bir şey? Inf level 1 olacağız. Olalım, ne olacak acaba? Bir dakika, burada görevler vardı. Görevlerde Inf level'lar reach infinity level 10 diyor herhalde. Anlamadım bir şey. Bu ne? Burada 151 ve 147 level var. Ha, herhalde sonsuza dek gidiyor. Ve her level atladığımda bana 100 tane veriyor.
Anlamadım. Çok da bir şey. Ha. Anlamadım bir şey. Sizi öldürelim. Gelin buraya, ölün. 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 Yani havalı. Şöyle topla şunları. Tam bir şey anlayamasam da. Skill points. 2 damage oldu. Anlamadım çok bir şey. Ama neyse. Evet, şimdi 2 damage. Her neyse, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Yapacak bir şey kalmadı bu oyunda da. Oyun önermeyi unutmayın. Wow dostum, merhaba. Öldürme beni. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Eğer abone olursanız bu. Like atarsanız da bu. Ama abone olmazsanız bu. <laughs> Her neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.